Evet. Arkadaşlar. Bu içerik üreticiliği gerçekten çok zormuş. İki tane video çektim Clash Royale'de. Tamam mı? Birincisi çok güzel muhabbet döndü. İki maç kaybettim. Atmayı düşünmüyordum başta. Tamam mı? Sonra dedim iki tane maç kaybettim. Bir video daha içerik çıkartayım. Muhabbeti de derinleştireyim dedim. Ee, yaptık. İki maç kazandık. Hatta maçları da şuradan göstereyim ben. Havaya konuşmuş gibi olmayayım. Bakın. on iki dakika, dokuz dakika, iki maç kayıp, altı dakika, iki dakika, iki maç kazanık. Kazanık aynen. <laughs> Yeni literatüre yeni kelimeler ekliyoruz. Ee, şöyle bir problem var ama. İkinci videoyu da çektik. İki maç kazanıp sohbeti de açtım. Ama şöyle ki ekran kaydında mikrofonu açmamışım. Yani hiçbir e, ses gitmemiş oyuna. Orada yazıyorum, döküyorum, tamam mı? İşte Clash Royale müziksiz oynuyordum. Şöyle yapıyordum, böyle yapıyordum. İlk videoda bu arada. İkinci videoda daha da derinleştirdim konuyu. Abi girelim maça. Çok konuşmaya gerek yok. Desteğimi biliyorsunuz zaten ya da göreceksiniz maçta. Bir maç atacağım bu <laughs> arada bu sefer. Yeter artık yani. beş maç yeter de artar şu anlık. Ama kaybetmesem daha iyi olur mesela yani, anladın mı? Dart Goblin'i falan var adam. on beşinci seviye. Havan topu. Binacılar vardı işte geçmişten bahsederken bundan bahsetmedim ben önceki videolarda. Ben oyuna ilk başladığım zaman dördüncü arenada Pekka'nın oyun evimi neydi ismi bu arada, çok net hatırlıyorum. Oraya varamıyordum ben. Çünkü oraya varan arkadaş Barbar Kulübesi, Goblin Kulübesi ne varsa yapıştırıyordu. O zaman da çok O P'ydi, tamam mı? Bunlar bina kartları. Abi çıkıyorum, karşıma bunlardan geliyor, geri iniyorum. Çıkıyorum, geri iniyorum. Çok kötü zamanlardı. İnanılmaz kötü zamanlardı. Öyle anlatayım size. O zamanlar da geçti ama üzerinden artık on sene geçmiş olacak. Anladınız mı? iki bin on altıdan bahsediyorum. Belki iki bin on beşten bahsediyorum. Bilmiyorum ne zamandan bahsettiğimi. Ama havan kuleye vuracak. Ama işte arkadaşlar bu kulübeciler hala devam ediyor. Kulübecilerden bahsettim bu arada, onlar devam etmiyor. Başka Havan X'e devam ediyor ama o zamanlar o Goblin kulübesi, Barbar kulübesi çok felaketti. İnanılmaz kötüydü ya. Oyunu bir yere bırakma noktasına gelmişim. Çabalıyorum, tamam mı? Sürekli şey yapıyorum. Alayım kazanayım da aşayım arenayı diye. Çünkü sıkıldım üçüncü arenadan artık, dördüncü arenanın bir havası oluyor. Arkadaşların <laughs> yanında filan. O zaman çocuğuz. İlk hangi kim ilk arenaya geçecek diye. Bu arada ben sınıfın en iyi Clash Royale oyuncusuydum. Ee, ne hangi zaman dilimi olursa olsun ortaokul, lise, üniversite hiç fark etmez.
O oyunuma güveniyorum ben ya. Domuz binicilere karşı hassasiyetim vardır. Tamam mı? Böyle garip grup rakiplere garezim vardır. Bak adamın kullandığı şeyleri görüyorsunuz mu? Mesela ben bu adama karşı oynarken zevk almıyorum. Neden almıyorum? Adam çok boş çünkü. Çok boş abi. Yani bu adamın boş olmama şansı yok. Anladın mı? Şövalye kullanıyor mesela. Şövalye kullananlar problemlidir. Havan kullananlar, X'yi kullanan, Dart Goblin'i kullananlar problemlidir arkadaşlar. Ee, bu değişmez bir gerçek. Bazı kanser karakterler vardır. Onları kullanırsan kötü insansındır. Bu kadar basit abi olay. Bak, İnisiyatif çıksa bir şey diyemem. Tamam mı? Çünkü iyi kullanan vardır, kötü kullanan, yanlış attım. İyi kullanan kaybettik bu arada. Yapacak bir şey yok. Bir maç daha gireceğim. Sohbetim aktı. İyi oynayan vardır, kötü oynayan vardır. Ama bazı karakterler eee, hoş olmayan insanlar kullanır. Yani küfür ne kadar içeriği bilmiyorum YouTube politikası. Hoş olmayan insanlar kullanıyor o ka- karakterleri. Eee, hoş değil işte <laughs> arkadaşlar bazı şeyler. Ama ben desteme, bileğime her zaman güveniyorum. Şu anki metayı da bilmiyorum ayrıca. Ben bu desteği beş altı se beş senedir kullanıyorumdur. Hatta şeyden bahsetmiştim. Daha avcı kartı çıkmamışken ben avcı yerine cellat kullanıyordum. Cellat da yeni yeni gelmişti bu, bu arada. Çok beğeniyordum. Bol şans kardeşim. Ee, aynen thanks. Şöyle bir tane de şey atalım. Bir şey atalım. Prenses mesela ilk çıkarttığım efsane bir prensesti. Hiç unutmam. Ücretsiz sandıktan. Bundan bahsettim ya ben. Hangi videoda neden bahsettiğimi unuttum ki oğlum ben. Bir video çekiyoruz. Ses gitmiyor. Bir video çekiyoruz, iki maç kaybediyoruz. Bir video çekiyoruz, leş gibi bir şey oluyor. Cadı kullanana, cadı kullananlara da çok gıcık oluyordu. Eskiden üç iskelet çıkarıyordu. Well played. Oğlum çok konuşma la. Susturuyorum ben bu arkadaşı oğlum, bana ne? Hayırdır oğlum yani. Asker arkadaşım mısın Keko? Ne öyle? Elektroyu da yanlış attık ki. Eskiden susturma yoktu mesela Clash Royale'de. O çok kötü. Kötü zamanlardı. Kaybediyorsun ya. Spamla. Eskiden spamlayabiliyordun da bu arada. Yani öyle şimdi çok spamlayınca süre bekletiyor ya. Eskiden öyle miydi? Millet bir yapışıyordu, jitter atıyordu emojilere. Anladın mı?
Eski zamanlar iyi olmayan zamanlardı yani. Clash Royale açısından. Tomruk mesela. Tomruk ilk çıktığında çok kötüydüm abi. Hala çok kötüyüm Tomruk açısından. Abi bu arada bütün antilerim bana denk geliyor ya. Desin antisi ne değildir biliyor musunuz? Kıvılcımdır. Tamam mı? Kıvılcım gelsin tokatlayayım. Dev gelsin tokat. Kraliyet devi gelsin alayını tokatlayayım. Ama domuz biniciler. Bunlar hakkında çok konuştum ben önceki videolarda. Sesim çıksa e, neler anlatmak istedim. Bak beş yüz vuruyor mesela. Oğlum senin tokmağın ne ki beş yüz vuruyorsun? Hayırdır oğlum yani. Bir top koymuş. Irz düşmanı bunların hepsi ya. Vallahi billahi ırz düşmanı bunların hepsi. Ben size söyleyeyim. Alayı ırz düşmanı. Prense de bir şey diyemem. İyi kullanan iyi kullanıyordur yani. Bu kadar basit. O şu domuz binici var ya abi, ben bir maç daha atıyorum ya. Vallahi video ne kadar uzarsa uzasın. E, desteğimin gücünü ben hani cidden tam verimli olarak göstermek istiyorum videoda. Başaramıyorum. Ama başarmak da çok istiyorum. Yıldım artık ama son bir maç daha atacağım. Onu da kaybedersem e, yorum yapmadan videoyu kapatacağım. Ve yine de o, olsun, ne olursa olsun bu video YouTube'a gidecek. Yani domuz binici hoş değil işte arkadaşlar. Domuz binici. Öf. Kaldırılmasını talep ediyoruz. Ailecek. Hemen bir maçla daha girdim. Buz ruhlu e, arka planı var arkadaşım. Yüksek ihtimalle bu da domuz binicili. Aa güzel. O ne? Dart Goblin. Hızlı deste de oynuyor. Oo çok iyi ya. Bütün antilerimi tek videoda göstermiş oldum. Çok güzel başlık çıktı bana. O ne ya? Niye attı kardeş öyle bir şey? Deste döndürmek için mi? Deste döndürme için üç iksir harcayan Keko. Ne oluyor? Reis ne yapıyorsun? Nasıl döndürmeler onlar? <laughs> Eyvallah. Orada çarpmaya atmak istedim. Ee, çünkü neden olmasın? iki iksir. Bak kardeş. Nasıl bir deste oynuyorsun bilmiyorum ama seni ağır tokatlayacağım gibi gözüküyor. Abi tokatlayayım da bir göstereyim ya vallahi billahi.
Öldür onu. Aslanımsın. Elektro büyücü de çıktığı günden beri oynarım bu arada. Hatta çıktığı gün e, sandıktan çıkartmıştım. Çok net hatırlıyorum. Elektro büyücü ilk çıktığı gün. O zaman hatta yazın tatildeydim, tamam mı? E, internetim yok. Tabletten oynuyorum. Babaannemin e, telefonunun internetini kullanarak oynuyordum o zaman. Bir açtım abi. O zaman yine efsanevi çıkma animasyonu eklenmişti. Eskiden tak diye çıkardı efsaneviler. Hiç öyle ışık mışık yanmazdı. Anladınız mı anlatmak istediğimi? Yaş tutanlar anlamıştır demek istediğim mevzuyu. Dev iskeletin bombası e, kulede patladı. Yo, patlamamış. Güzel, şanslı günümüzdeyiz. E, ilk çıktı animasyonu çıkmıştı. Çok şaşırmıştım. Ve çok mutlu olmuştum o zaman var ya. Ne zamanlardı. Güzel. Sağ kule gitti. Yani dediğim gibi ben bu oyunu çıktı neredeyse ilk günden beri oynarım. Beta sürümünü oynamıyordum. Mesela arkadaşlarım beta sürümünü oynuyordu. Ben o zaman beta sürümü ne vesaire bilmiyorum. Anladın mı? Oğlum sık lan. Gitti ki kule. Döneceğiz. Döneceğiz. Sıkıntı yok. Döneceğiz. Abi dönemeyeceğiz. Bir maç kazanayım kardeş ya. Vallahi billahi bak başka bir şey istemiyorum. Ben bir tane maç kazanmak istiyorum. Şu hayatta çok bir şey istiyoruz be. He? He? Çok bir şey istiyoruz oğlum. Kaybettik ki. Ben yine atacağım ki oğlum, hiç umurumda değil. <laughs> Var ya hiç umurumda değil, ben atarım. Yine çabalarım. Ama oymuş buymuş kule gitti. Ona şey, kule gitti oğlum. Nasıl bir maymunsun sen ya? Oğlum nasıl bir maymunsun lan sen? Aa kazandım, G G. Oh be, sonunda bir maçı kazandık be. <laughs> Özlemişim oğlum şöyle. Good luck sana da good luck kardeşim. Ee, videoyu burada bitiriyorum o zaman arkadaşlar. Başladığım kupada bitirdim oğlum, bu ne iş? <laughs> Vallahi billahi. İşte etkinlik var. Onu da çekmeyi düşünüyorum bir ara. Neyse, görüşürüz bir ara.